Kenan toprakları, tarihin sırlarla örülü dokusunu saklayan, bazen övgülere, bazen de kıyametvari trajedilere sahne olmuş bir diyar. Kenan topraklarında çölün yüzüne şehrin gölgeleri düşerken bir kadının suskun hikayesi yankılanır. Dina, Yakup'un kızı Dina. Hazreti Yakup çok kere Yusuf'un acısıyla anılsa da hayatının diğer bir trajedisi daha vardı. Kızı Dina'nın hikayesi. Dina, Yakup'un kalbinde bir yara olarak kaldı. Sözün sessizliğe döndüğü, masumiyetin bir toplumun onuruna mal edildiği bir acının sembolü oldu. Bu hikaye sıradan bir acının ötesinde intikam, adalet ve insan onuru üzerine düşünülmesi gereken bir dramdı. Hazreti Yakup'un ailesi zorlu şartlar ve yaşadıkları olumsuzluklar sonrası kendileri için güvenli olabilecek bir yer arıyorlardı. Oğulları bu göçü istemese de Yakup peygamber için bu hicret olmak zorundaydı. Evlatlarını dinlemedi. Oğulları elleri mahkum şekilde kendi düşüncelerini unutup babalarının dediği şekilde emre itaat ettiler. En sonunda Kenan diyarının Şekem şehrinde daha güvenli olabileceklerini düşünüp burada kalmaya karar kıldılar. Hazreti Yakup burada sabır ve metanet denilince akla geleceği büyük dramları yaşayacaktı. Önce Dina'nın onurunun zedelenmesi, sonra Yusuf acısı değecekti göğsüne. Hazreti Yakup'un eşi Lea'dan doğan kızı Dina, Yakup'un soyunun nadir bulunan çiçeklerinden biriydi. Saçları Kenan'ın altınımsı şafakları gibi parıldar, güzelliği ise şehrin kızları arasında dikkat çekerdi. Ama bu güzellik sadece merak uyandırmakla kalmayacaktı. Tevrat, Dina'nın hikayesini şu cümlelerle başlatır. Yakup'un kızı Dina, annesi Lea ile birlikte o bölge kadınlarıyla tanışmak için dışarı çıktı. Bu cümle hikayenin hem merak uyandıran hem de karanlık başlangıcıdır. Onun dışarı çıkması beklenmedik bir karanlıkla karşılaşmasına neden oldu. O bölgedeki Hivi toplumunun beyi Hamur'un oğlu Şekem, Dina'yı fark etti. İlk gördüğü an onda sınırsız bir arzu uyandı. Dina, Şekem tarafından bir eve davet edildi. Bu davet masum bir tanışma gibi görünse de Dina'nın hikayesini bambaşka bir yola sürükledi.
Şekem'in tutkusu Dina'nın hayır sözlerini duymazdan gelmesine neden oldu. Çaresizlikle dolu bir sessizliğin içinde Dina, Şekem tarafından alıkoyuldu ve istemediği bir durumun kurbanı oldu. Tevrat'ta bu olay şu yalın sözlerle aktarılır. Memleketin beyi Hivilerden Hamor'un oğlu Şekem onu gördü ve onu alıp kendisiyle yattı ve onu alçalttı. Yakup'un kızı Dina'ya gönül verdi ve genç kadını sevdi, o genç kadının yüreğine hitap etti. Bu cümleler her sevginin masum bir duygu taşımadığını anlatır gibi. Sevgi, çelişkiler ile insanın karanlık ve aydınlık yanının karmaşası halidir. Tarih de haykırır ki, kadın sevilerek zarar görebilen, sevildiği için nesneleştirilebilen, değersizleştirilen bir varlık olmaya ataerkil toplumlarda her zaman maruz kalmıştır. Dina'nın masumiyetinin bir anda yitimi, Kenan'daki toplumsal dinamiklerin karanlık yüzünü yansıtacak bir sebebe dönüşür. Dina sadece fiziksel değil, ruhsal anlamda da bir tutsaklığın içine hapsedildi. Birçok Hristiyan ve Yahudi alim Dina'nın fazla özgür ruhlu olduğu için dışarı çıktığını ve başına gelenlerin sebebini onun bu özgür ruhlu tavrına bağlamıştır. Çoğu kaynaklarda tecavüze uğramış olduğu anlatılsa da Dina'nın da Şekem'e aşık olduğu ve gönüllü bir birliktelik yaşadığı düşüncesi de hakimdir. Ama bu düşünce daha çok mağdur olunan kişi üzerinden ideolojik yaklaşımlar içerir. Genel kabul görmüş görüşlere göre Dina tecavüze uğrar. Bu tecavüzden dolayı da kardeşleri hem Dina'dan hem de olaydan dolayı kendilerinden utanç duyarlar. Aslında bundan sonraki süreçte Dina kendi hikayesinin baş kahramanı olmaktan çıkarılır. O daha çok yaşanacakların bir sebebine dönüştürülür. Dina uğradığı tecavüzden sonra gelen sözde sevgi dolu yaklaşımlarla sevgiye, merhamete ve adalete olan inancı zayıflamıştır. Gerçekleri hayallerinin üzerine yıkılan bir yığın ömür gibi yüreğini sevginin eylemlerinden koparmıştı. Olaydan sonra yüreğini yıkan acılar dilinde mühür oldu. Dina'nın yaşadığı bu trajedi Yakup ailesi için bir utancın ve adaletsizliğin sembolü haline geldi. Haber Hazreti Yakup'a ulaştığında onun yüzünde derin bir acının ve çaresizliğin izleri belirdi. Hazreti Yakup olayın çıkmazlarıyla yüzleşirken sabır ve tevekkülle hareket etti. Peygamberliğinin sorumluluğu onu aceleci kararlar almaktan alıkoymuştu. Ancak Dina'nın başına gelen bu olay onun gönlündeki tek masum çiçeğin koparılması acısı gibiydi. Dina'nın kardeşleri Şimon ve Levi, kardeşlerinin çektiklerini görmezden gelemeyecek kadar öfke doldular.
Şekem ise Dina'yı bırakmak istemedi. Babası Hamor'a giderek Dina'yı Hazreti Yakup'tan istemesini, kendisine eş olarak verilmesini ve bu sayede iki topluluk arasında kız alıp vermelerle olayı kapatmak istedi. Hazreti Yakup'un oğulları bu olayı ne mülk ne de başka bir meta ile ölçemiyorlardı. Kardeşlerin öfkesi bir aile onurunu koruma uğruna dünyayı ateşe vermekten çekinmeyecek kadardı. Hamor ile savaşmak istedikleri babaları Hazreti Yakup tarafından kabul görmedi. Başka bir fikir sundular. Hamor'un Dina'yı istemesinin koşulu olarak tüm Hamor halkının sünnet olmasını istediler. Sünnetsiz birine kız vermenin utancıyla olayın utancı arasında kendilerini affedemeyeceklerini söylediler. Eğer tüm halk sünnet olursa Dina'yı Şekem'e verebileceklerini söylediler. Bu görüş Hazreti Yakup'un onayını da almıştı. Kardeşlerin bu sünnet şartı Şekem ve halkı için kanlı bir sonun habercisiydi. Bu teklif önce barışçıl bir çözüm gibi görünse de aslında intikamın ta kendisiydi. Babaları Hazreti Yakup'tan habersiz henüz Yusuf'u kuyuya atmadan önceki ilk hileleri olacak bir intikam planını hayata geçireceklerdi. Şekem ve babası Hamor bu sünnet olma şartını kabul ettiler. Ailesinde en saygın kişi olan genç Şekem öneriyi yerine getirmekte gecikmedi. Çünkü Yakup'un kızına aşıktı. Şekem ve babası kendi beylikleri altında olanları da Hazreti Yakup'un mal ve koyunlarından faydalanma sebebiyle kabul ettirdi. Hivi halkının tamamı sünnet olunca Şimon ve Levi'nin intikam planı sonuç verecekti. Sünnetin verdiği fiziksel zayıflıktan faydalanan Şimon ve Levi, sünnetten sonraki üçüncü gün Şekem şehrinin tüm erkeklerini Yakup peygamberin haberi olmadan kılıçtan geçirip öldürdüler. Dina'yı Şekem'in elinden aldılar. Sonra Yakup'un bütün oğulları cesetleri soyup kenti yağmaladılar. Çünkü kız kardeşlerini kirletmişlerdi. Kentin bütün mallarını, çocuklarını, kadınlarını aldılar. Evlerindeki her şeyi yağmaladılar diyerek anlatır Tevrat. Dina bundan sonraki süreçte ailesinin yanına zorla getirilmiş olsa da toplumda kabul görmeyen, iffeti kirlenmiş bir kadın olarak yaşamını sürdürdü. Bazı Yahudi kaynaklarında ise onun Şekem'den bir kızı olduğuna ve Hazreti Yakup vefat ettikten sonra kardeşlerinin ondan utanç duyması sebebiyle Mısır'a gönderildiği yazar. Hatta Mısır'a gittikten sonra kızının Hazreti Yusuf'un ilk eşi olan Osnat olduğu düşünülür. Dina'nın hikayesi kadının onurunun toplumun genel onurunun bir parçası olarak görüldüğünü ortaya koyar.
Dina'nın başına gelenler, Hazreti Yakup'un ailesinin bütününe yönelik yapılan bir saldırı olarak algılanır. Şimon ve Levi'nin kanlı intikamı da bu toplumsal onur anlayışı üzerine inşa edilmiştir. Her kesim Dina'yı farklı bir yerlere konumlandırmak istemiş ama o kendi hikayesinde bir peygamber kızı olmasına rağmen ikinci sınıfa itilerek başına gelenlerden dolayı suçlanarak bir hayat yaşamıştır. Fakat kardeşleri intikam adaletin ağır yükünü taşırken adalet de intikamın derin yaralarını iyileştirir diye bir algıyla kendi adaletlerini sağlamış olduklarına inandılar. Bu katliama götüren süreç kadının onurunu koruma gibi bir anlayıştan beslense de aslında Şimon ve Levi'nin ifadesizlik ve ihtiras durumunu yaşamasıyla gerçekleşmiştir. İnsan her zaman ezilerek, ötekileştirilerek yaşanılan hayatında gücü elde edeceği bir an büyük kötülükler yapmaktan kaçınmaz. İhtiras, gücün zehirlenmiş halidir. Bu yüzden güç ihtirasla birleştiğinde adalet körleşmeye başlamıştır.